Evlilik gerçekten çok önemli bir kurum. Ben daha önce hayatta, insan hayatında iki önemli kavram olduğunu düşünürdüm. Birisi başarı, içinde başarı, diğeri de evlilik, aile, ilişki. Ama bunun aslında başarıdan bile daha önemli olanın insan ilişkisi, ailesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü başarı da ilişkinin kalitesini, yani bir ilişkinin kalitesi, evliliğinizin kalitesi başarınızı da etkiliyor. Dolayısıyla gerçekten çok önemli bir kurum ve bütün dünya da bunu kabul ediyor. Bu konuda ne kadar çalışılsa o kadar az. Bizim e, iki bin on sekiz istatistiklerine göre Türkiye'de evliliklerin de e, azalış, yüzde iki nokta dokuz azalış, boşanmalarda yüzde on nokta dokuz artış var. Dolayısıyla yani bu kurumun üzerinde daha neler yapabiliriz? Kutsal aile kurumunu daha nasıl güçlendirebiliriz sorusunu yani sosyologlar, psikologlar, hukukçular kendisine sorması gerekiyor. Kendimizi sormamız gerekiyor bunu. Çünkü gerçekten aile kurumu bir toplumun temeli. Bir çocuk ne kadar iyi eğitim alırsa alsın, asıl her şeyi annesini veya babasını modelleyerek öğreniyor. Dolayısıyla bir insanın mutlu mu mutsuz mu olacağı, ileride başarılı mı başarısız mı olacağı, iyi bir insan mı kötü bir insan mı olacağının yüzde doksan ailede belirleniyor. O yüzden aile çok önemli bir kurum. Bir defa şunu söyleyeyim size. Eğitimin bence temeli olmalı. Çünkü siz mesela çok bilgili olabilirsiniz. Çok iyi eğitim almış olabilirsiniz. Ama iletişim konusunda sıkıntı yaşıyorsanız evet o zaman e, o başarı, o sahip olduğu bütün donanım işe yaramaz. Çünkü karşıdaki insana kendinizi ifade edemiyorsanız veya karşıdaki insanı anlayamıyorsanız bu büyük bir sıkıntı. İletişim sadece iş hayatında değil, her tarafta çok önemli ama ailede çok çok daha önemli eşler arasında. Mesela bana danışmaya geliyorlar. Tek tek dinliyorum. Aslında arada çok büyük bir sorun olmadığını görüyorum. Ama ikisi bir araya geldiğinde kıyamet kopuyor. Bunun nedeni şu. Şimdi duygu yoğun ilişkilerde, evlilik duygu yoğun bir ilişkidir. Birbirini dinlemek daha zordur. İki taraf da birbirini dinlemek yerine laf yetiştirmeyi tercih edebilir. Biz bunu şunu öneriyoruz. Empatiyle dinlemeyi. İki önemli kavram vardır e, hayatta. Bir tanesi farkındalık, diğeri öz farkındalıktır. Karşıdaki insanı anlamak, karşıdaki insanı dinlemek farkındalık, anlamak öz farkındalıktır. Yani siz bana bir şey anlatırsınız, ben o an kafamda başka bir şey düşünüyorsam bu kalitesiz bir iletişim olur. Ama söylediğinizi anlıyor ve anladığımı da size ifade ediyorsam işte bu kaliteli bir iletişim olur. Hindistan, Hintliler Milattan önce altıncı yüzyılda beş duyuya altıncı bir duyu olarak anlayış eklemişler. Anlayış. Yani bu karşıdaki insanı anlamak anlamında. O yüzden tabii e, bence e, evlilikte en önemli kavramlardan birisi iletişim. Mesela dikkat ederseniz hep şunu duyarsınız. E, bir boşanma davasında veya başka bir sorun olduğunda eşim beni anlamıyor der kadın ve erkek. Herkesin bir tane derdi vardır. Anlaşılmak. Anlaşılmak ister herkes. Dolayısıyla o söylediğiniz kavram hakikaten çok çok önemli. Ben şunu öneriyorum evli çiftlere. Empatiyle dinlesinler. Bunun anlamı şu. Örnek. Siz bana mesela bir şey söylüyorsunuz. Ee, yarın siz hem çalışıp hem okuyorsunuz. Bu sizin için zor oluyor mu dediğim zaman ya da e, belki hem çalışıp hem okumak Daha da başarılı olmanıza katkıda bulunuyor mu dedi. Bu empatiyle dinlemek. Ama sadece ha hem çalışıp hem okuyorsunuz deyip başka bir şeyden bahsedersem bu o zaman empati yok demektir. Yani dolayısıyla empatiyle dinlemek çok değerli bir kavram. Yani sadece e, iletişimin değil, mutluluğun da temeli. Yani evlilikteki ilişkilerin mutluluğun temeli. Dikkat edin. En çok birbirinin sözüne, sözünü bölen insanlar eşlerdir. Çok rahat eşinin sözünü bölebilir. Bir yabancıya gösterdiği saygıyı, dinlemeyi eşine yapmayabilir. Oysa onun için en değerli, en, en çok değer vermesi gereken insandır eş, ailesi. Yani dolayısıyla ben çok önemli bir kavram olduğunu düşünüyorum iletişimin. Yani herhalde e, sadece bu çözülse bile boşanmaların önemli ölçüde azalacağına inanıyorum. Sadece bunu çözse eşler, iletişimi çözseler. Ben o yüzden mesela şunu diyorum. Eskiden biliyorsunuz Yaren Hanım, el yazısı mektuplar vardı. Ben bunu çok değerli buluyorum. Şimdi birbirine mektup yazsınlar. Hani konuşamıyorlarsa. Çünkü bazen o işte bir şey söylüyor, öbürü hemen kendini savunmaya geçiyor. Yani tartışma kapışmaya dönebiliyor. Mektup çok değerli bir şey. El yazısı mektup yazsın, kendilerini ifade etsinler karşılıklı. Bu belki de o güne kadar devasa gibi görülen sorunların çözümüne çok çok büyük bir katkı olmuş olur. Yani sosyal medya da e, bence değerli bir kurum ve teknolojiyi artık herkes en iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Ama tabii ki onu da doğru kullanmak lazım. Ben bir araştırma yapmıştım. yedi yüz seksen kişiyle görüşerek yaptığım bir araştırmaydı. Bundan altı yedi yıl oldu sanıyorum yani. Biz e, yani medyanın kötü kullanımı, medyanın e, sağlıksız kullanımı sonunda neler oluyor? Bunu da herhalde konuşmak gerekiyor. Her dört evlilikten birisinin sosyal medya yüzünden bittiğini, evliliğini gördük. Bu bilimsel bir çalışma değil. Benim İstanbul ölçeğinde yaptığım bir çalışmaydı. Nasıl bitiyor evlilikler? Şimdi örnek vereyim ben size. Adam mesela bir tanesi banyosuna düzenek yaptırmış. Hem cep telefonuyla oyun oynuyor hem de e, bilgisayarıyla oyun oynuyor. Banyoya girdiği zaman da hani vakit boş geçmesin diye duş alırken bile oyun oynamayı bırakmıyor. Oraya bir tane şey koydurmuş. Bir raf koydurmuş duşun oraya. Hem bir yandan orada oyun oynuyor, bir yandan yani şimdi bu mesela eşi diyor ki kadın bana, benim eşimin bütün hayatı internette geçiyor diyor. Benim eşim bütün zaman eve geldiği anda bütün zamanı internette. Uyuyuncaya kadar internetle uğraşır. Mesela evlilikleri bitiren nedenlerden başında bir tane şu geliyor. İnternette harcanan zaman. Evdeki eşiyle çocuğuyla geçireceği zamanı bir insan sadece internetle geçirirse bu evliliği bitiriyor. Bunu açık ve net söyleyebilirim. Bir de bir de aldatmalarda çok etkili sosyal medya. Şimdi mesela eşini aldatanlarla konuştuk biz. Veya aldatılanlarla. Çok büyük bir oranda, çok büyük bir oranda mesela her iki aldatmadan bir tanesinde sosyal medyanın etkili olduğunu saptadık. Bu neden bu kadar sosyal medya aldatma için aldatmayı bu kadar tetikliyor? Çünkü neden? Erişim daha kolay. İnsanlar kendilerini farklı tanıtabiliyorlar. Farklı gösterebiliyorlar. Dolayısıyla tuzaklar olabiliyor veya başka bir şekilde falan. Yani o yüzden de e, sosyal medyayı kullanırken bizim burada e, izleyicilerimize önerimiz şu olacak. Elbette bilgi için kullanın sosyal medyayı. İletişim için kullanın. Sevgi için kullanın ama bu tuzaklara da dikkat edin. Çünkü size dışarıdan çok cazip gibi görünen bir hayat aslında gerçek bir hayat değil, sanal hayat. Şimdi siz sanal hayat iyidir, güzeldir ama siz bir bardak su içemezsiniz sanal hayatta.
Ya da şu çiçeğin kokusunu, şu limon ağacının, limonun kokusunu alamazsınız sanal ağaçta, sanal dünyada. Sanal dünyayı bir yana bırakıp asıl gerçek dünyadan kopmamak gerekiyor. Sanal dünya elbette kullanacağız. Elbette bilgi için, başarı için çok gerekli bir kavram ama asıl gerçek dünya, ayağımız hep yerde olacak gerçek dünyayı. Yani siz sanal dünyada soluk alamazsınız. Siz sanal dünyada doğanın güzelliğini yaşayamazsınız. Yani o yüzden de sanal dünyanın esiri olmamak lazım. Oradaki tuzaklara dikkat etmek lazım. Çünkü çok ciddi tuzaklar var yani. Özellikle genç kızlar için kurulan tuzaklar var. Evli genç kadınlar için kurulan tuzaklar var. Mesela ne yapıyor? Bir resmini çekiyor ve işte bu chatler var, hani görüşmeler falan oluyor. Bir video kaydediyor, daha sonra şantaj yapabiliyor. O yüzden buradan uyarmak istiyorum. Tabii ki sosyal medyayı kullanacağız. Tabii ki teknolojiyi kullanacağız ama bilinçli bir şekilde, doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Bir tane kadının bana söylediğini söyleyeyim size. Yani o yaptığım araştırma sırasında. İşte eşim bana hep çok geç gelir. Geldiği zaman da hep e, bilgisayarın başındadır. Benimle ilgilenmez. Hani bana sevi, seni seviyorum, sana aşığım gibi sözleri asla kullanmaz. Ben kendimi sosyal medyada bu tür sözlerle bazı tuzaklara düştüm, kandım diyor. Şimdi bir tabii bir altta bir sorun var. Yani bir onu oraya iten bir sorun var ama şimdi bir insan gerçek dünyada birisiyle iletişim kurmak için daha çok düşünme fırsatı olur. Orada tuşların başındasınız ve düşünmeden hareket etme olasılığınız daha yüksek. Dolayısıyla gerçek dünyada ama birisiyle bir insanın ilişki kurması, görüşmesi falan, yani düşünme fırsatı hata yapmanızı önlüyor. İşte sosyal medyadaki en büyük sorun şu. Düşünemeden bir hata yapıyorsunuz. Daha sonra da onu tekrar toparlamak, tekrar o e, sorundan kurtulmak zorlaşıyor. Ya ben şimdi izleyicilere burada biraz da antibiyotik niteliğinde bir e, konuşma olsun bu. Birçok nedeni var ama ben iki önemli neden var. Çünkü yaptığım bir araştırmada şunu gördüm. Boşanmalarda e, romantizm çok etki, etkili oluyor. Yani romantizm bitiyor, sorunlar başlıyor. Birincisi bu. Ya romantizm bitirmemeleri gerekiyor. Romantizm demek illa da gidip de işte bir e, dans etmek değil. Romantizm mum ışığında bir yemek yemek. Romantizm bir el ele sahilde dolaşmak. Romantizm bir orman yürüyüşü yapmak. Romantizm bir vapurda güvercinleri simitle beslemek. Yani o yüzden bu değerli vakitle, yani bu romantizmi yaşatmak için bir çaba sarf etmeleri gerekiyor. Şimdi e, dünyanın biliyorsunuz en böyle mutlu ülkeleri sayılırken İsveç, Norveç, Danimarka filan diye de, de devam eder. Danca'da, Danimarka'da, Danca'da bir e, söz var. Orada çok üzerinde durulan, hatta İngiltere'de bunun kürsüsü kuruldu. Hygge diye. Ben izleyici için çok kodluyum yazılışını. Hatay, Yozgat, Giresun, Giresun, Edirne. Hani araştırmak isteyenler için. Bugün anlamı şu. Hoşça vakit geçirmek. Zamanı durdurup birisiyle hoşça vakit geçirmek anlamı. Yani birisi oturup kahve içmek, birisi oturup e, sohbet etmek. Başka bir şey olmadan. Yani insanlar Bu son yıllarda işte bu medyanın, sosyal medyanın etkisiyle bunu kaybettiler. Bunu sadece dışarıda değil, evlerinde de kaybettiler. Mesela artık herkesin elinde bir akıllı telefon, işte bir şeye bakıyor diyor. Bunu, bu, bunun üzerine dursunlar. Bu hugenin. Yani bu hugenin birçok yanları var. İşte mesela ev döşemesinde huge. Nedir? Evi sadeleştirmek. Evdeki fazla eşyaların bir yana bırakılması. Onların işte yok edilmesi. Yani daha sade bir hayat. Zamanın mesela eskiden beş çayları vardı bilirsiniz. Hani oturup insanlar bir çay, pasta bahane ama bir sohbet ederdi. Bunları yeniden yaşatmak lazım. Bunlar evliliği de dostluğu da çok ayakta tutan çok ciddi kavramlar. Hayat çünkü akıp gidiyor. Yıllar geçiyor. Bakıyorsunuz işte zaman geçiyor. Aa diyoruz ki ya bak yıllar on sene geçti, beş sene. Ama zamanı durdurmanın yolu bu hugedir. Yani bir eşle dostla kaliteli zaman geçirmek. Eşinizle kaliteli, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek. Yani zamanı durdurup oturup e, bizden bahsedelim. E, bir kahve içelim ama havadan, sudan, gökyüzünden, bulutlardan bahsedelim. Denizden, ormandan bahsedelim. Bir mum ışığında yemek mesela. Hugedir. Mum ışığında bir yemek yemek bir hugedir. Bu işin bu kavramı bir yana bırakalım. Yani bu romantizmi. Bir de bir kavram daha buradan izleyicilere söylemek isterim şunu. Evliliklerin en önemli özelliklerinden bir tanesi değer verme, değer görme. Bu çok değerli bir şey. Yani insan da kendini değerli hissetmek ister. İnsan bir misafirliğe bile gitseniz bir değer görmek istersiniz değil mi? Yani bir size birisinin hoş geldin, nasılsınız bir kahve ikram etmesi. Bunu biz ihmal ediyoruz evliliklerde. Hatta adam bir tanesi dedi ki bana, ya ben dedi eve geliyorum, eşimle hoş geldin diye ben de merhaba dedim diyorum öyle. Ha hu deyip birbirimizi geldiğimizi anlıyor falan dedi yani. Eşim dedi bir misafir geldiğinde dedi kahve içer misin diye soruyor dedi. Bana sormuyor dedi. Şimdi bunlar çok önemli. Yani insanlar kendini değerli hissetmek ister. İnsanın e, yeme, içme, işte barınma, uyku gibi birçok ihtiyaçlarının yanında en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi kendini değerli görmesi. Bunun da yeri evdir. Evine geldiği zaman kendini değerli hissetmek ister. Ya da bir hanımefendi kadın eşi geldiğinde ona değer verilmesini ister. Bir çiçek bir, bir evliliği kurtarabilir. Bir e, sen benim için harikasın, sen benim için çok değerlisin, seni çok seviyorum sözü bir evliliği kurtarabilir. Yani bir insan, bir insan sevdiği kişiden güzel şeyler duymak ister. Ama nedense bu, diyorum ki adama yirmi yıl geçmiş, eşini seni seviyorum diyor musun diyorum. Diyor ki evlenirken dedim ya diyor mesela. O biliyor zaten evlenirken söylemiştin diyor. Dolayısıyla bunlar çok, onu bir daha söyle kardeşim, bir daha söyle, bir daha söyle. Yani bunu o yüzden şöyle diyelim, bu belki bu sorunu şöyle bitirelim. Evlilikte üç sihirli sözcük vardır. Seni seviyorum, sana değer, sana değer veriyorum, sana saygı duyuyorum. Bunu davranışlarınızla gösterebilirsiniz, sözlerle gösterebilirsiniz. Ama bunlar hakikaten evliliğin temel taşları, evliliğin sütunları diyebilirim yani. İşte yani şöyle şunu söyleyeyim bir daha, bütün aşklar ölür. Şimdi e, e, aşklar e, biraz daha insan ruhunu daha doğaüstü hali, daha kontrol edilemeyen bir haldir. Bir defa çok büyük potansiyel enerjidir. Ferhat'ın Şirin için dağları delmesi, Ferhat'ın Şirin için yanması, Kerem'in Aslı için yanması. Bunlar bütün bir potansiyel enerjidir aşk. Bunu bir, bir yana bırakalım. Yani aşk gerçekten büyük bir potansiyel enerji. Bunu doğru kullanırsanız hem başarılı olursunuz hem de sevdiğiniz insan için de muazzam bir duygudur bu her iki taraf için de. Ve insanı değiştiren, dönüştüren, cesaretlendiren bir duygu. Ama aşk bir gün biter. İşte biz ne yapmalıyız peki? Evle, evlendi işte, işte bir sene, iki sene, üç sene bitti aşk. O aşkı, o aşkı sevgiye evirmemiz gerekiyor. Yani bu sevgiye evirmek demek aşkı paraşütle düşmek. Çünkü aşktan düşeceksin bir gün. Ama paraşütle düşmenin yolu yani onu sevgiye evirmek. Bunun da yolu işte bunlar. Seni seviyorum sözü tek başına bir sihirdir. Şimdi Japonlarda Kotodama diye bir söz var. Kotodama. Bu sözün anlamı şu. Kelimelerin ruhu olduğuna inanılıyor. Kelimelerin ruhu. Ben de buna inanan birisiyim. Yani kelimeler hakikaten bir ruh taşır. Yani bir, bir o yüzden eşlerin birbirlerine söyleyecekleri sözler gerçekten de evliliği ayakta tutan, o sevgiyi yaşatan en önemli sözlerdir. Yani o zaman aşkı biz eğer sevgiye evirebilirsek çocuk doğar, aile daha aşk, yani şunu söyleyeyim size, aşk bağımlılık, sevgi bağlılık getirir. O yüzden sevgiyi, yani aşk mı sevgi mi derseniz ben sevgiyi çok daha değerli bulurum. Çünkü aşk geçici bir duygu, çok güçlü bir duygu. Çok insanı değiştiren, dönüştüren, muazzam herkesin yaşaması gereken bir duygu bence. Ama bunu sevgiye evirmek daha, yani bu şuna benziyor. Bir çok dalgalı bir denizden ağır ağır denizin dinginleşip durmasına benziyor. O Medcezirlerden birdenbire denizin ağır ağır böyle salınmasına benziyor. İkisi de güzel, denizin dalgalanması da güzel ama salınması da güzel, bir salınmasını tercih ediyoruz. İşte o zaman yakamozlar falan çıkıyor. Yakamozları görüyoruz, fark ediyoruz. Yani işte o yüzden bir nevi sevgiyi ben yakamozlara benzetebilirim yani. O ışığı, ışığı görüyoruz birbirimizin gözlerinde, ruhunda, yüreğinde. Yani dolayısıyla yani e, aşkı e, sevgiye evirmek evliliğin en önemli kavram, en önemli temel taşlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ya şimdi çok aslında çok basit her şey. Mesela bir kadın eşinden ne ister? Ona değer vermesini ister. Onun evde dağınıklık yapmamasını ister mesela. Pijamasını, pantolonunu, ceketini oraya atmamasını ister. Bir çorabını mesela çorabını koltuğun arasına koyan insanlar var. Ya çıkart oraya. Yani işte kadından hoşlanmadığı şeyler bunlar. Yani bir aslında bir günaydın denmesini ister. Yani şöyle bir şey yapalım o zaman. Evliliği mesela çok basit neler ayakta tutar? Sabahları günaydın demek evliliği ayakta tutar. Günaydın, nasılsın demek. Akşam geldiğinde günaydın demek. Pardon, akşam geldiğinde iyi akşamlar demek. Nasıl geçti günün demek evliliği ayakta tutar. Gülümsemek evliliği ayakta tutar. Gülümsemek. Dinlemek evliliği ayakta tutar. Saygı duymak, sözünü bölmemek. Eşinin sözünü bölmemek, bölmeden dinlemek. Çünkü en çok sözü bölünen insanlar eşlerdir. Çok rahat böleriz eşimin sözünü. İşte bir, bir önce Huge'den bahsettik. Değerli kaliteli zaman geçirmek eşiyle sadece birbirlerinden bahsedebilecekleri.
Bir, bir mum ışığında yemek yemek, ben mum ışığını çok değerli buluyorum. Mum ışığı insanları romantizmi, o belki de binlerce yıl öncesine götüren bir duyguyu hatırlatabilir. Tatil yapmak birlikte, el ele dolaşmak o evliliği ayakta tutar. Bunlardan mesela daha önemli şeyler, şunlar da çok önemli. Mesela eğer buradan bir tüyo vermek gerekirse, hiçbir kadın kıskı, çok aşırı kıskanan erkeği istemez. Yani erkek de istemez bunu. Hiçbir eş kendisine sözünü bölen, kendisini küçük düşüren birisini istemez. Özellikle mesela başkalarının yanında yapılan hareketler tabii daha da acıtıyor. Ve bir de mesela ben erkeklere şunu söylemek isterim. İltifat etmesini bilecekler. Bir kadının, eşinin giydiği bluzdan, pantolondan, ayakkabıdan güzelse güzel olduğunu söyleyecekler. Bu çok önemli bir şey. Ve kendisine bakacak eşler. Alan aldı, satan sattı. Ununu eledim, eleğini astım falan gibi. Bunları bırakacak böyle bir şey yok. Ha, alan aldı, satan sattı derler biliyorsun. Buna bu değil. Yani kendine hep bakacak, spor yapacak mı? Yürüyüş yapacak. Yeme, yemeğine içmesine dikkat edecek. Yani o, o evlendiği zamanki halini, o görünümünü. Çünkü şey çok önemli bir şey. Yani sizi birbirine bağlayan birçok zihinsel duygular var ama bir yandan da fizik var. Kendinizi ne kadar korursanız, ne kadar, bu hem sağlığınız için çok önemli hem de aynı zamanda eşinizin size olan duygularını yaşatmanız için çok çok önemli.